Evet, sorumuz hem fonksiyon hem de sayılar konusu, rasyonel sayılar konusu arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman f0 değeri nedir? X'e 0 değeri verdiğimiz zaman 0 artı 5'ten 5, 0 artı 3'ten de 3 gelecektir. F1 değeri x'e 1 değeri verdiğimiz zaman 1, 5, 1 ile 5'in toplamı 6, 1 ile 3'ün toplamı 4'tür. Aynı şekilde f2 değeri için x'e 2 değeri verdiğimiz zaman 7 ve 5'tir. En sonunda da x'e 100 değeri verdiğimiz zaman nokta nokta olarak devam ediyor. 105 bölü 100 değeri verdiğimiz zaman burası da 103 olacaktır. Bakın sadeleştirme şu şekilde devam ediyor. Bundan bir öncekini de yazalım. 104 bölü burası artarak gidiyor. Payı da artarak gidiyor. 104 bölü 103 pardon 104 bölü 102, bir öncesi de 103 bölü 101 olacaktır. Evet, 5, 6, 7 şeklinde gidiyor. Baktığımız zaman arkadaşlar sadeleşme şu şekilde oluyor. Bununla bu bir atlayarak sadeleşiyor. 6 ile bir sonraki. Aynı şekilde 103 ile 103, 102 ile bir önceki 102, 101'ler sadeleşiyor. Paydasında sadece 3 çarpı 4, payında da 104 çarpı 105 kalıyor. 105. 105 ile 3 sadeleşirse 35. 104'ü 2'ye böldüğümüz zaman 52, 4'ü de 2'ye böldüğümüz zaman 2 olacaktır. 52 ile 2'yi de sadeleştirirsek 26. 26 ile de 35'i çarpacağız şimdi. 35 ile 26'yı çarpacağız. 6 kere 5 30, 3 elde. 6 kere 3 18, 3 de elde 21. 2 kere 5 10, 2 kere 3 6, 1 de elde 7'dir. 0, 1, 9. Yani sonuç 910'dur. Cevap da B şıkkıdır.